Herkese merhaba. Bugünkü tarifim meşhur Karaköy poğaçası. Yumuşacık dokusu ve muhteşem lezzetiyle çok beğeneceğinizi umduğum bu tarifte ben peynir kullandım. Siz isterseniz sade ya da kıymalı olarak da yapabilirsiniz. Bir kaseye yarım paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı üzüm sirkesi ve oda sıcaklığındaki üç yemek kaşığı yoğurdu koyup karıştıralım ve üzerini kapatıp on dakika bekletelim. Başka bir kaba üç su bardağı unu eleyelim ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip karıştıralım. Derin bir karıştırma kabına oda sıcaklığında yumuşamış yüz yirmi beş gram margarin, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet de yumurta koyup bir çatal ile ezerek karıştıralım. Önceden hazırladığımız mayalı karışımı ve un tuz karışımını da ekleyip tahta bir kaşıkla karıştıralım. Hazırladığımız hamur karışımını önce kabın içinde sonra da un serptiğimiz tezgah üzerinde iyice yoğurup pürüzsüz bir hamur oluşturalım. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız poğaçanız o kadar lezzetli olacaktır.
Formunu alan hamurumuzu tekrar kabın içine aktaralım ve üzerini kapatıp otuz dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz iç malzemesini hazırlayalım. Ezilmiş yüz yirmi gram beyaz peynire bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı pul biber ve yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave edip karıştıralım. Beyaz peynir yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Mayalanan hamurumuzu önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parçayı üçe bölerek on iki eşit parça elde edelim. Her bir parçayı yuvarlayıp beze haline getirelim ve üstlerini örtelim. Üzerine hafifçe bastırıp disk haline getireceğimiz her bir bezenin orta kısmına iç harcımızdan bir miktar koyalım. Kenarlardan yukarı doğru torba şeklinde toplayıp üst kısımda birleştirelim. Sonra ters çevirip yuvarlayalım ve top haline getirip tepsiye yerleştirelim. Uzun tip poğaça yapmak isterseniz ortasına malzemeyi yerleştirdikten sonra hamurunuzu ortadan ikiye katlayıp D harfi şeklinde kapatabilirsiniz. Pişirme işleminden önce poğaça hamurlarımızın üzerini örtüp tepsi mayası için yirmi dakika süreyle bekletelim. Üstlerine yumurta sarısı sürelim.
Bir çatal ile üzerinde çizikler oluşturup önceden yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında yirmi beş dakika kadar pişirelim. Yumuşacık, sıcak poğaçalarımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Haftaya yeni bir tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın.